Osmanlı'nın ortalığı toz duman ettiği yıllar. Avrupa'da “Arthur oğlum, o tabakta bi köfte kalırsa seni Türklere veririm vallaha” lafının çıkıp da halk arasında deyim olduğu zamanlar yani. Bir İngiliz gazeteci Türk ordusunun anlatıldığı kadar disiplinli olup olmadığını araştırmak için gelmiş. O sırada çok büyük bir alay Konya Ovası'ndaymış. Gazeteciyi de Konya'ya getirmişler. İngiliz bütün gün fotoğraf çekmiş, askerlerle, komutanlarla konuşmuş. Herkese aynı şeyi soruyormuş. Böyle disiplinli bir ordunun sırrı ne? Her seferinde de aynı cevabı alıyormuş. Çünkü biz Türk'üz, gece olmuş yatılmış. İngiliz gazeteci sabah çadırının penceresinden sızan ışıkla uyanmış. Bakmış saat daha sabahın 5'i. Kalkayım da şu nöbet yerlerini gezeyim. Bakarsın uyuyan bir nöbetçi filan yakalarım da heriflerin fiyakalarını bozarım diye düşünmüş. Fotoğraf makinesini hazırlayıp ayağının ucuna basa basa dışarı çıkmış. Ana bir de ne görsün. Alaydan tek bir Allah'ın kulu yok. Her taraf silme Konya Ovası. Yani o koca alay. Binlerce asker çıt çıkarmadan, gazeteciyi uyandırmadan atını, topunu, tüfeğini yüklenip çadırlarını toplayıp gitmiş. Osmanlı deyince durup 5 dakika düşüneceksin tabi. Kolay mı öyle yedi cihana kök söktürmek? İngiliz gazeteci ülkesine dönüp bu olayı yazmış da kimse inanmamış adama. Sana bu masalı anlatman için kaç kese altın verdiler demişler alay ederek. Adam da o sinirle evini barkını satıp İstanbul'a gelmiş. Topkapı Sarayı'nın muhafız başısına hikayesini anlatıp Türk ordusuna katılmak istediğini söylemiş. Gavur diye temkinli davranmışlar ama adamın istediği olmuş yine de. Silahhanede namlu yağlama işine vermişler. Orada ömrünün sonuna kadar huzur içinde çalışmış gazeteci.